Hatta biraz da sevdiğini sıkar. Ama biz önce onu konuşurken korkarız söylemeye. Neden sıkar? İnsan sıkılınca çok tatlı anar da ondan sıkar. O sen sıkıldığın vakitte öyle tatlı anarsın ki bütün benliğin gider, böyle mütevaziane huşu içerisinde anarsın. O onu ister, ondan sıkar. Onun için demişlerdir. Birkaç kere okudum size ama münasebet aldı da bu daha iyi anlattırır da onun için tekrar ediyorum. Muktezai hikmeti tabiat böyledir. Gayet muazzam bir şey. Zevk edin. Muktezai hikmeti tabiat böyledir. Düşmek üzere yıldırım ekser muallata karar. Yıldırım düşerken daima yüksek yerler arar. Çok mu namerdin felaketten rehayab olması, herkese gelmez bela, erbab-ı istihkak arar. Bir şey anlatamadım mı acaba? Bir daha okuyayım. Muktezai hikmeti tabiat böyledir. Düşmek üzere yıldırım ekser muallata karar. Çok mu namerdin felaketten rehayab olması, herkese gelmez bela, erbab-ı istihkak arar. Onun için vicdanın müsterihken eğer bir bela isabet etmişse sevin. Ama vicdanın müsterih değilse dünyada çekilen felaketler ya terfi-i derece içindir ya kefareti zünub içindir. İkisinde de kar vardır. Ya çok sevmiş sıkar, fark edemez insan onu. Veyahut reddetmiş sıkar. Çok seversin yavrunu şöyle kanamazsın, severken biraz canını acıtırsın ağlar. Yaramazlık eder yine vurursun yine ağlar. Biri sevgiden ağlattın, biri kızdın da ağlattın. Anlatamıyor muyum acaba? Hani şöyle bir hali olur çocuğun da şöyle severken severken doyamazsın da bir şöyle sıkayım dersin. Ağlar şöyle canı acır. Bir de bir dövülecek hali olur. İkisinde de ağladı. Birisinde sevdin ağlattın, birisinde de kızdın ağlattın. Bu alemde de insanlar iki türlü ağlar. Sevildiğinden mi ağlatıldı, kızdırıldığından mı ağlatıldı? Onları sen kendin tayin edersin.